Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Alt KJ'de bugünkü iki konuyu görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Sacha Boey gerçekleri ve Evander transferi. Bu iki konuyu konuşacağız. İsterseniz Sacha Boey'la başlayalım ama klasik hatırlatmamı yapayım değerli arkadaşlar. Lütfen yayını beğenin, kanala abone olun, desteğinize ihtiyacım var. Sacha Boey'la başlayalım. Sacha Boey biliyorsunuz çok cüzi bir bonservise 1.250.000 euro bildiğim kadarıyla Galatasaray'a transfer olmuştu ve geldikten sonra da çok ciddi anlamda da fark yarattı. Çok iyi, çok başarılı performanslar ortaya koydu. Hatta işte gol atan, gol attıran bir bek oyuncusu uzun bir aradan sonra takıma katıldı dedik. Mariano sonrası orayı götürecek dedik. Ama talihsiz bir sakatlık yaşadı. O sakatlıktan sonra Sacha Boey'un bütün kaderi, Galatasaray kariyeri değişti sevgili arkadaşlar. Neden değişti? İsterseniz ki problemler de burada başlıyor. İsterseniz buna bakalım. Bir, Sacha Boey çabuk bir şekilde dönmek istedi. Sakatlığı daha tam atlatmadan üst seviye antrenmanlara başladı. Fatih Terim'deki Fatih Hoca'nın böyle bir yanı var. Futbolcudan böyle özveri istiyor. Bunu daha önce birkaç futbolcuda da yapmıştı. Kimisi kabul etti, kimisi kabul etmedi. Sakatlığı tam atlatana kadar dönmek istemediğini söyledi. Mesela Eren Derdiyok. Eren Derdiyok'un Galatasaray'dan gitme sebebi hoca daha sakatlığını atlatmamışken sana ihtiyacımız var. Biraz da olsa yani işte 40-45 dakikada olsa oyna diyor. Eren Derdiyok kabul etmiyor. Bundan dolayı da hocanın Eren Derdiyok'a çarpı attığı konuşuluyor. Hoca biraz Sacha Boey'un hatalarından, biraz Fatih Terim'in aceleci davranmasından açıkçası erken bir şekilde Sacha Boey'u Galatasaray kullanmaya çalışıyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Marsilya maçıydı. Orada da tekrardan sahalara dönüyor ve tekrardan aynı sakatlığı nüksediyor. Bu sakatlıklardaki en tehlikeli durum. Yani bir sakatlık bir futbolcuda yer yapmaya başlarsa, sürekli aynı sakatlığı yaşamaya başlarsa geçmiş olsun sevgili arkadaşlar. Ondan sonraki süreçte açıkçası o futbolcu kolay kolay o sakatlığı atlatamıyor. Vücutta yer yapıyor, kaslarda yer yapıyor. Sacha Boey'da da bu durum tekrar ediyor. Önce Marsilya maçında, ardından da antrenmanda bu sakatlık nüksedince artık Sacha Boey burada Galatasaray sağlık ekibine, Fatih Hoca'ya olan inancını kaybediyor ve ben diyor Fransa'ya gideceğim. Fransa'da kendi fizyoterapistim ve sağlıkta güvendiğim insanlarla, doktorlarla çalışmak istiyorum. Ona göre sakatlığımı atlatıp Galatasaray'a döneceğim diyor ve izin alıyor kulüpten. Sacha Boey ondan sonraki tedavi sürecini Fransa'da devam ettiriyor ve sakatlığı atlattıktan sonra da Galatasaray'a geliyor. Fakat Galatasaray'a geldiğinde son derece demotive, yani motivasyonunu kaybetmiş, moralsiz bir şekilde geliyor. Galatasaray'la da o burada kendimi ispatlayacağım Galatasaray'da kendimi göstereceğim duygusundan uzak olduğunu söyleyebiliriz. Hatta mümkünse Galatasaray'dan ayrılmak isteyen tavırlar içerisinde oluyor. Tabii sonraki dönemde bir menajer değişikliği yapıyor. Fenerbahçe'nin sürekli transfer yaptığı Rogon'la anlaştığı söyleniyor. Ama aslında kimle anlaşırsa anlaşsın, işin temelinde sürekli aynı sakatlığı yaşaması, kendisinin de bir türlü toparlanamaması, biraz da bundan dolayı Galatasaray'ı sorumlu tutması bence en önemli etken. Ondan sonraki süreçte Dominic Torrent geliyor. Dominic Torrent'le de çok uyumlu, çok böyle anlaşır bir şekilde çalıştığını söyleyemeyiz. Sürekli bir şekilde antrenmanlarda kendisini çok fazla zorlamadığını, maçlarda pek oynamakta istekli olmadığını, özellikle Süper Lig'deki deplasman maçlarında oynamaya çok fazla yaklaşmadığını görüyoruz. Hatta Omar'ın sakat olduğu bir maçta kendisi oynayabilecekken o pek de oynamak istemiyor. O dönem Dominic Torrent raporunu tutuyor. Sacha Boey'da hem fiziksel problemler var, kendisini zorlarsa tekrardan sakatlanmaktan korkuyor. Hem de mental problemler var. Galatasaray'da oynamaya pek istekli değil şeklinde rapor tutuluyor arkadaşlar. Burada tekrar ediyorum. Bana göre ben bu işin tabii ki de %100 doğrusunu söylüyorum. %1500 doğrusunu söylüyorum. Ama benim yaptığım araştırmalarda ulaştığım bu. Olay bu noktada ve Dominic Torrent de diyor ki mümkünse satıp oraya başka bir takviye yapmak lazım, transfer yapmak lazım şeklinde rapor tutuyor. Hatta ben bunu Dominic Torrent, Burak Elmas, Işıtan Gün, Luis Campos, Pascal Sensi, o ekibin Sacha Boey'la yolları ayırmak istediğini, Sacha Boey'dan pek fazla beklentilerin olmadığını, Galatasaray'ın yabancı sağ bek aradığını sizlere defalarca iletmiştim. Zaten o olaydan sonra da Sacha Boey, Dominic Torrent bir daha da oynatmadı. Hatta işte bir maçta hiç sağ bek yoktu, Omar yoktu falan filan. Ömer Bayram'ı sağ tarafa çektiğini gördük. Sacha Boey'daki olay bu. Menajerlik şirketi değiştirmesi, Rogon'la anlaşmasından ziyade bu çocuk fizik olarak üst seviye şu an için çıkamıyor. Galatasaray'a kızgın ve kırgın. Ayrıca çok disiplinli, çok motive, Galatasaray'la güçlü bağları olan Galatasaray'da tekrardan o eski günlerime döneceğim şeklinde bir motivasyonda da değil. Bir an önce Galatasaray'ın 1,5-2 milyon euro kaç para, yani zarar etmeyecek bir şekilde bu çocuğu elden çıkartması lazım. Aksi takdirde Galatasaray için sıkıntı yaratacak. Gelecek sezon hem yabancı kontenjanını işgal edecek hem de oynatamayacaksınız. Oynatsanız bile çok üst seviye katkı alamayacaksınız. Başakşehir Galatasaray maçını hatırlayın. Trezeguet gelip gelip geçti. Sonra döndü bir daha geçti. Niye? Çünkü kendisini fiziksel olarak zorlamak istemiyor. Oynuyor ama kendisini dinleyerek ve zorlamadan oynuyor.
Kendisini koruyarak, sakınarak oynuyor. Yeter mi Galatasaray için böyle bir performans? Maksimumunu vermeden Galatasaray'da başarılı olabilir mi? Olamaz. Yok efendim, Ali Koç devreye giriyor da siz bunu böyle ucuz, böyle iyi bir futbolcuyu bu kadar ucuza nasıl gönderirsiniz Galatasaray'a? Bu oyuncuyu bilmem ne, şöyle yapın, böyle yapın. Bana pahalı futbolcu satıyorsunuz. O zaman Sacha Boey da Galatasaray'da oynuyoruz. Böyle bir hikaye yazılıyor ya. Bana hiç inandırıcı gelmedi. Hiç inandırıcı gelmedi. Bugüne kadar ben araştırmalarımda hep Sacha Boey'la ilgili sakatlığın etkilerini atlatamadı. Galatasaray'ı burada sorumlu tutuyor. Çok motive değil, ayrılmak istiyor. Menajerlikle pek de alakası yok. Süreç bu şekilde. Bence Galatasaray'ın bir an önce Sacha Boey'u zarar etmeyecek bir şekilde bakın. Oyuncu hala değerli. Piyasası var. Fransa'da isteyen kulüpler var. Zarar etmeyecek bir şekilde. 2'ye satabiliyorsan 2'ye, satamıyorsan 1,5'a gönderip oraya zaten Leo Dubois'ı transfer etti Galatasaray. Onu kullanacak şekilde arkasına da bir yerli koymak lazım. Galatasaray yoluna bakmalı. Sacha Boey gerçekleri bu şekilde. Geçelim Evander'e. Bir önceki yayınımda size Evander'in çok, çok ön plana çıktığını, Grillitsch, Seferovic ve Leo Dubois transferlerinin düşük maliyetle gerçekleşecek olması, gerçekleşmesi nedeniyle Galatasaray'ın artık Evander'de bir miktar daha bütçe yükseltme imkanının olduğunu söylemiştim. Erden Timur'un da birinci tercih Evander'de. Bir sakatlığı var ama Ağustos ayının sonunda, yani bir 14-15 gün içerisinde dönebiliyormuş. Açıkçası sakatlık zaten sağlık kontrollerinden de geçecektir. O sağlık kontrolleri de yapıldıktan sonra Galatasaray için iyi bir hamle olacağını, üst seviye katkı vereceğini düşünüyorum ve şu an sevgili arkadaşlar Erden Timur, Cenk Ergün'ü de yanında alacak diye biliyorum. Beraber gidip Okan Buruk'un çok istediği Joao Pedro'dan sonra Galatasaray'ın orta sahasında ofansif bölümünde çok iyi işler yapacak, en çok oraya yakışacak isimlerden biri olan Evander transferi için Midtjylland kulübüyle anlaşmaya gittiğini belirtelim. Zaten oyuncu çok büyük bir para istemiyordu. Yani Amin Harit'le kıyasladığımızda daha makul bir beklentisi vardı. 2 milyon euro maksimum bir bonservisle, düzeltiyorum yıllık ücretle bu transfere ikna etmişti. Şimdi Midtjylland takımını Galatasaray önce kiralık sonra satın alma opsiyonuyla ikna edip takıma katmak istiyor. Erden Timur ve Cenk Ergün'ün oradan başı eli boş dönmeyeceklerini de inanıyorum. Bu işi bitireceklerini de düşünüyorum. Yani boşu boşuna gitmeyecekler.
Ve orta sahadaki transferlerin düşük maliyetli olması da bir kez daha bunun altını çizmek istiyorum. Galatasaray'ın elini güçlendirmiş olacak düşüncesindeyim. Sonrasında ise santrafor kanat transferi, stoper transferi ve yerli sağ bek için çalışmalar başlayacak. Evander inşallah olur çünkü Amine Harit tabii ki de Galatasaray'a gelirse destekleriz, ederiz. Orada sıkıntı yok. Galatasaraylılık budur. Yani eleştirirsin ama olay farklı bir boyuta geçmişse, artık senin sporcun olmuşsa veya göreve gelmişse ondan sonraki dönemde de desteklersin. Bakış açısı bu olur Galatasaray'da. Ama Amin Harit'e çok inanmıyorum. Evander'in olması Galatasaray için daha hayırlı olacakmış gibi gözüküyor. Ben açıkçası kendi araştırmalarımda, kendi incelemelerimde bunu biraz daha mantıklı görüyorum. Yani Evander'i biraz daha mantıklı görüyorum. Bunu da söylemek isterim. Şimdi bakalım Erden Timur, Cenk Ergün. Birisi güçlü bir iş insanı, diğeri transferde çok deneyimli ve kuvvetli ilişkileri olan, donanımlı, liyakat sahibi bir isim, bir idareci Cenk Ergün. Bu transferi çözüp gelecekler düşüncesindeyim. Evet, hem Sacha Boey ile ilgili süreci anlattım sizlere, hem de Evander'le ilgili Galatasaray yönetiminin vites yükselttiğini, bu transferi bitmek için son hamleyi yaptıklarını aktardım. Bakalım neler olacak. İlerleyen yayınlarda yine bu süreçleri takip edeceğiz. Yayını beğenirseniz sevinirim. Söylediklerimde itiraz ettiğiniz noktalar varsa hem chat bölümünden hem de mesaj bölümünden yazabilirsiniz. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.